Ormus iyot kullanmaya başladıktan sonra tiroidlerim çok iyi çalışmaya başladı. Yıllardır kilo veremiyordum. Orme iyot kullanmaya başladıktan sonra zayıfladım. Aa, maşallah maşallah. Orme iyot. Çok güzel bir ürün üretmişsiniz. Allah sizden razı olsun. Orme iyot. Ormusudu orme olarak alıyoruz adını. Şimdi neymiş? Orme olmazmış. Orme. Evet, şurada bir resim olacaktı Hacı abi. Aa, iyot. Evet, gördüğünüz bu iyot, iyotun insan sağlığı için kullanılacağı anlaşılınca dediler ki bu bin yılın buluşu. Tentürdiyot ürettiler yaralara sürmek için. Her türlü yaraya iyi gelir. Antibiyotik. Fakat öyle leplebe gibi yutulmaz ha, zehirlidir. Bunun bir oranı var. Mikrogram kullanılıyor. Mikro, mikro. Böyle leblebi gibi atayım bir tane yallah öbür dünya öyle. Çok tehlikeli bir şey yani öyle. Bunun bir oranı var. Rastgele iyot kullanılmaz. Çok çok tehlikeli bir şey. Biz bunu ürettik ama içinde ne kadar var? Değil mi? Bir çay kaşığında on beş mikrogram. Mikro. Miligram bile değil, mikrogram. Ne yapıyor? Tiroid bezindeki enfeksiyonu önlüyor. Yağları eritiyor. İltihapları temizliyor. Hashimoto'ya, guatra, hipertiroide, hipotiroide hem yüksek hem aşırı hormon salgılamasını önlüyor hem düşük az hormon salgılamasını. Şimdi hipo yani az tiroid hormonu salgılasa tiroksin ne olur? Metabolizma yavaşladığı için yemiş olduğu gıdaları bünye depolar, depolar, depolar kilo alır. Üşür, halsiz olur, dermansız olur, yorgun olur. Metabolizma yavaş olduğu için, sistem çalışmadığı için unutkanlık, hafızası bir sürü sorun çıkar. Tiroid eksikliği yani tiroid bezi yeterince hormon salgılayamazsa birçok sorun çıkar. Hormon normala döndü mü ormus İ Y T ile normal salgılamaya başlarsa, hormon kalitesi artarsa kilo sorunu da ortadan kalkar, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, aşırı üşüme, aşırı unutkanlık vesaire birçok problem şak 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 biter. Vücut, beyin birçok hormon salgılar. Bu hormonları hipofiz bezesine gönderir. Hipofiz bezesi de ayar yapar.
İşte mesela tiroid bezindeki hormonlara ayar veren bir hormon salgılar T S H. O ne yapar? Ne kadar hormon salgılayacağını o belirler. Uyarıcı hormon. T üç, T dört. Fakat kişi az tüketmiş olduğu gıdalardan yeterince iyot alamıyorsa veyahut da aldığını tiroid bezindeki sorunlardan dolayı kullanamıyorsa, e, hormon yetersizliği ortaya çıkarsa hipo, birçok sorun başlar. Evet. Çok çok önemli, çok çok etkili. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal. Ormus İ Y T. Evet, kilo veremiyordum. Metabolizma sorunlarından dolayı şimdi kilo veriyorum. Çok sağ olun demiş. Ormus İ Y T. Bu da küçük şişesi. Böyle çalkalıyorsunuz. Yarım çay kaşığı yeterli. Fazla almaya gerek yok. Günde üç defa yarım çay kaşığı. Hafif sorun varsa günde bir defa alsan bile yeterli. Bir defa. Bir defa. Hafif sorunlarda. Ağır vakalarda günde üç defa. Her türlü tiroid rahatsızlığına karşı etkili ve yan etkisi yok. Yan etkisi yok. Benim bununla ilgili ilk maceram on yaşında <laughs> oldu. on yaşında rahmetli babam ve kardeşlerimle tarladaki samanı toplamaya gittik. Giderken kanı güzel cızırtı yapmıyor. Orada bir yağlanmamış mazlısına yağ sürülür güzel ses çıkarsın diye. Mazıya yağ süreyim derken oradaki tel parmağımı şöyle ikiye ayırdı. Yılanın ağzı gibi oldu, böyle açıldı. Aa. Oradan tarlaya gitmeyi bıraktım. İndim kanıdan, döndüm köye. Bizim birader İstanbul'dan o zaman ilk defa bir sürü kimyasal ilaç getirmişti. Bunlardan biri de tentürdiyot. Aldım döktüm elime mikrop kapmasın diye. on yaşında deney yapıyorum. <laughs> Sardım bezle. Bitti gitti. Hastane hastane nerede o zaman? Nerede gideceksin, göreceksin, gideceksin? <laughs> Evet. İlk deneyimim on yaşında oldu. Kaç yıl geçti aradan? elli üç yıl sonra da bunun Orme İ Y T'sini ürettim. Evet. Hipertiroid, hipotiroid, yani aşırı hormon salgılaması, tiroid bezinin aşırı hormon salgılaması, yetersiz hormon salgılamasının nedeniyle ortaya çıkan sorunlara son.